Seyhan Mutfak Aşkı'ndan herkese merhabalar diliyorum. Sevgilerimi, saygılarımı, değerli izleyicilerime selamlarımı da sunuyorum. Balkanlardan gelen mükemmel bir lezzet olan ajvar sosu yapıyoruz. Patlıcan ve kırmızı kapya biberleri fırında közlüyoruz. Kuru soğan ve sarımsakları da bir küçük kasede suda bekletmiştim ki yarım saat kadar kabukları soyulsun. Onları da soyduk. Kuru soğanı da doğradık. Tencere içerisine aldık. Yağ ilavesi ettik. Sonrasında domatesleri de kabukları ile birlikte doğrayıp pişirmeye bıraktık. Közlenen patlıcan ve kırmızı kapya biberleri kabuklarını soyup doğradık. Mümkün olduğunca küçük doğrayalım ki çabuk, bakın bu şekilde eziciden çabuk geçsin. Sonrasında ezdik. Gördüğünüz gibi biraz şeker, biraz pul biber ve kaya tuzu ilavesi edip tekrar bir 10 dakika kadar kaynattıktan sonra sıcak sıcak kavanozladık. Gördüğünüz gibi sağlıklı bir şekilde de vakumlanmış. Daha uzun ayrıntılı kanalımda bulabilirsiniz. Abone olmayı, videolarıma like atmayı, paylaşmayı unutmayalım. Hoşça kalın.